Devletimizin son yıllarda engelli kardeşlerimiz için yapmış olduğu projeler, onlara vermiş olduğu destekler, onların hayata daha çok bağlanması, toplum içerisinde daha fazla yer alması ve onların bu toplumun birer bireyi olduğunu hatırlatma konusunda ciddi gelişmeler sağladı. Bizler de yerel yönetimler olarak bunun paralelinde bu sosyal aktivitelere daha fazla ağırlık vererek bu engelli kardeşlerimizin bizim içerimizde, toplumun içerisinde, toplumla beraber yaşadıklarını onlara hissettirmek istedik.
2005 tarihine kadar engellilerle ilgili bu ülkede herhangi bir kanun yoktu. Bu da çok geç kalınmış bir alandı. 2005'te ilk engellerle ilgili kanun düzenlemesi yapıldıktan sonra biz çalışmalara başlayabildik. Çünkü kanunsuz herhangi bir çalışma ilgili bakanlıklar tarafından yapılamıyordu. 2005 Engeller Kanunu çıkmasından sonra engellilere destek programları, engelli maaşları, engellerin sağlık hizmetleri, engelli kardeşlerimizin eğitimlerine destekler, eğitim programları, rehabilitasyon merkezleri, okulların açılması hep 2005 tarihinden sonra oldu.
Bilgisayar sınıfımız var. Halk müziği, sanat müziği sınıfımız var. 75 kişilikte ufak konferans salonumuz var.
Bir süre kaldı. Ama sana söylemem gereken bir şey var. Kimilerine göre bazı eksikliklerle geleceğim.
Yerine kendimizi koymalıyız. Herkese hoşgörüyle yaklaşmalıyız. Çünkü bizler de bir adayız.
Bugün sizlerle var ya gadasını aldıklarım öyle bir eğlenecek, öyle bir eğlenecek ki böyle ortalığı yıkacak böyle.